Merhabalar, bugün sizlere Borasco İleri Ekolojik Sistemlerin üretmiş olduğu basınçlı yıkama sanitasyon makinesini tanıtacağım. 3 farklı modeli bulunmaktadır. 200 litre, 260 litre ve 325 litre olmak şartıyla 3 farklı seçeneğimiz bulunmaktadır. Tabii ki de yerlere göre bu değişiklik gösterebilir. 120 santim, 140 santim ve 180 santimdir. Aynı şekilde litreye oranla boyu da artış göstermektedir. Bütün cihazlarımızda olduğu gibi aslında içerisinden bir adet 3/4 su giriş hortumu ve çamaşır makinesi gider hortumu çıkmaktadır. Aslında çok basit bir kurulum vardır. Cihazlarımız tamamıyla monofazedir. Monofaze olduğu için aslında klasik ev tipi prizle giriş yapabiliriz. Bizim cihazlarımız genel olarak kolay bir kullanım paneline sahiptir. Cihazımızı çalıştırdıktan sonra su girişi ve gideri bağladıktan sonra üzerindeki musluk tuşuna bastığımız zaman cihaz otomatik su dolum özelliğine sahiptir. Evet, şimdi içerisindeki bir seviye sensörü sayesinde su seviyeye geldiği zaman sesli bir şekilde uyarı vererek aslında yıkamaya hazır hale geldiğini bize gösterir. Şimdi üzerindeki kontrol panelinden basınçlı yıkamayı çalıştırmak için üzerinde 0 ile 1 yazan tuşa basıyoruz. Zaman ayarı ve kademe ayarımız mevcuttur. 5 kademeli yıkama ayarına sahiptir. Örnek vermek gerekirse yeşil yapraklı sebzeler 1 ve 2, sebze kalınlığı arttıkça 3, 4, 5'e kadar yükseltebiliriz. Tamamıyla 304 kalite olan haznemiz herhangi bir kaynak izi bulunmamaktadır. 0 ile 60 dakika arası ayarlanabilir zaman özelliğine sahiptir. Endüstriyel mutfaklarda 70'lik seriler yoğunlukta olduğu için 70'lik mutfak serilerine göre dizayn edilmiştir. 70 santim derinliğindedir. Birçok aslında hazırlık ekipmanıyla uyumludur. Cihazımız 1/1 gastronom delikli küvet uyumluluğu sayesinde oldukça işlevsel ve opsiyonel olarak çalışabilir. Opsiyonel ekipmanlarımızdan biri olan gastronom delikli küvet. Aslında cihazlarımız birden fazla opsiyonel ekipmana sahiptir. Kevgir veya ara musluk, poliüretan kesme tahtası gibi. Bu opsiyonel ekipmanımız 1/1 gastronom küvet cihazlara konulan sebze ve meyvenin daha az hasar görerek yıkanmasını sağlayan bir üründür. Yine örnek vermek gerekirse çilek çok hassas ve narin bir üründür. Bu küvet yardımıyla yıkadığımız zaman daha az yapısı olarak zarar görecektir. Şimdi sebze ve meyvelerin kirlilik yük miktarına göre tabii ki de basınçlı yıkama sürelerimiz değişkenlik gösterecektir. Bunları biz kullanım kılavuzunda detaylandırdık. Bunları kullanım kılavuzundan detaylarına bakabilirsiniz. Cihazımızın temizlenmesi, buradaki 304 kalite paslanmaz boruyu söktüğümüz zaman kendisi zaten drenajı yer çekimiyle sağlayacaktır.
Çektiğimiz zaman şu an zaten otomatik olarak su drenajdan gidere doğru gidiyor.